Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay olan bir motif üzerinde çalışacağız. Ben bu motifin de ismini bilmiyorum. Bu yüzden şaşırtmamak için de isim söyleyerek değil, şu şekilde göstererek anlatmayı tercih ediyorum. Ben bunların şemalarını bulup da çalışıyorum. Yani başkalarından gördüğüm gibi çalışmıyorum. O yüzden tercih size kalmış. Şu şekilde gösteriyorum. Eğer bu motifin aynısını yapmak istiyorsanız lütfen videonun devamını izleyin. Şu şekilde söyleyeyim, ben bu motif üzerinde çalışıyorum şu anda. Bir siparişim var ve crop öreceğim. Sadece mavi renk üzerinde çalışacağım. Siz istediğiniz gibi birinci sırayı beyaz, ikinci sırayı mor, işte diğer sırayı farklı hani olacak şekilde de örebilirsiniz. Veyahut da işte bunu beyaz, bunu mavi olarak da örebilirsiniz. Battaniyelerde, ne bileyim croplarda, her şeyde kullanabilirsiniz. Ben şu formda kullanacağım. Yani dikişi bu şekilde yapacağım. Şu şekilde kare gözükecek şekilde değil de bu şekilde kullanacağım. Dikişimi de bu şekilde yapacağım crop'ta. İstediğiniz boyutta da büyütebilirsiniz. Benim söyleyeceğim şekilde örerseniz istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Malzemelerimiz, ben Tulip marka tığ kullanıyorum ve 3,5 numara kullanıyorum. Eliniz gevşekse 3 numarada kullanabilirsiniz. İpimin inceliği de şu şekilde. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Eğer ki sihirli halka yapmayı, trabzan yapmayı bilmiyorsanız da yukarı kartlara ve aşağıdaki açıklama bölümüne ben öğretici videolarımı bırakacağım. Oradan izleyerek bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Sihirli halkamı yapıyorum ve ilk kilit zincirimi çektim. Şimdi şu şekilde 3 adet zincir çekeceğiz. Çektim. Yanına bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan, toplamda 3 tane oldu. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane zincir çekeceğiz. Ve devam ediyorum batmaya. 3 tane daha ikili trabzan öreceğim. Bir tane daha öreceğim. 3 zincir çekeceğim. Biraz ipimi sıkılaştırıyorum örümü kolay olsun diye. 3 tane daha. 3 zincir. 3 tane daha dolduruyorum.
Ve son 3 zincirimi çekiyorum. Şimdi ipimi sıkılaştırmadan önce ilk yaptığımız o 3 zincir çektik ya, bir trabzan olarak sayılıyor. Onun tam tepesine batıyorum. Oradan ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Şimdi yukarı çıkmak için 3 zincir çektim. Tamam. Biraz ipimizi gevşetelim ve şu arkadaki ipimizi sıkalım. Ortadan iyice tutun. İpinizi sıkıca çekin. Olabildiğince çekiyorum ben ortanın açık durmaması için. Bakın ipim oldukça uzadı. Şimdi arkadan bu ipi de yürüterek örmeye devam edeceğiz. Tabii hepsini yürütmeyeceğim ben. Bir kısmı garanti olduktan sonrasında kesiyorum. Şu şekilde arkaya aldım. Bakın çektiğimiz şu 3 zincir bir trabzan sayıldı. Bunun üstüne çekmiş olduk. Hemen bir yanındakine batıyorum. Arkadan ipimi de alıyorum, yürütmeyi unutmuyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen bir yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ve şu zincir çektiğimiz boşluğa 2 adet ikili trabzan dolduruyorum. 2 zincir çekiyorum. Üst sırada sadece ilk sırada 3 zincir çekiyoruz aralara. Artık üst sıralarda sadece şu boşluklara 2 zincir çekeceğiz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Çünkü aralığı çok geniş oluyor. Geniş olsun derseniz 3 zincir çekebilirsiniz. Şimdi aynı boşluğa 2 zincirden sonra yine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşeyi oluşturmak için. Evet, oluşturduk. Şimdi burayı 2 tane ikili trabzan yapınca şurada görmediğimiz bir yer kalıyor. Hemen şurası. Bakın şuraya bir tane ikili trabzan örüyoruz. Hemen bir yanındakine. Pardon. Hemen bir yanındakine. Ve boşluğa geldik. Ne yapıyorduk? 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Evet. 1, 2 zincir, 1, 2. Şurayı görmeyi unutmayalım. Burada bir tane daha batmamız gereken yerimiz var.
Sıraları bitirdikten sonra trabzan sayısını söyleyeceğim. Ona dikkat ederseniz şeklinizde herhangi bir bozulma olmaz. Bu motifte her trabzanın üstüne mutlaka batıyoruz ve boşluklara da ikişer trabzan batarak ilerliyoruz. Sadece köşelerde zincir çekiyoruz. Diğer hiçbir yerde zincir çekmeyeceğiz. İkinci sıramız diye ben şimdi bunu bu kadar uzun gösteriyorum ama hani uzun uzun göstermeyeceğim sıkılmamanız için. Devamında artık ilk bölümü bitirip gerisini sizlere bırakacağım arkadaşlar. Şu şekilde kenara geldik gene. 1, 2. Benim elim çok sıkı değildir ama yine de örgülerimin aşırı böyle sıkı durmasını sevmediğim için hani 3,5'la örüp çok da sıkmadan örüyorum. Bilginiz olsun. Aynı köşeye tekrardan zincir çektikten sonra iki tane ikili trabzan ördük. Bakın ne oldu şimdi? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Şimdi burada hani şu yarısından geldiğimiz için, şu 3 zincirle birlikte yarısından geldiğimiz için bu sırada hep bir karışıklık oluyor. O yüzden burayı sayarak ilerleyin ki sizin için de sonradan karışıklık olmasın. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası olmuş bakın arkadaşlar. Şu 3 zincirimizin tepesine batıyoruz ve kapatıyoruz. 3 zincirle yukarıya. İpimi kesip arkadaki ipimi kesiyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben arkadaki ipimi kestim. Şimdi devam ediyoruz videomuza. Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Bu sıramız şimdi ne yaptık? 3 trabzan, 3 tane ikili trabzan, aralara 3 zincir, 3 tane ikili trabzan, aralara 3 zincir olacak şekilde ilk sıramızı tamamladık. Daha sonraki sıramızda 7 tane ikili trabzan, sadece köşe noktalarına 2 tane zincir olarak devam ettik. Şimdiki üst sıramızda ise 11 tane ikili trabzan ve köşelere yine 2 zincir olarak devam ediyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Sayarak ilerlerseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Yanına battık yine. Köşelerde aynı şekilde.
Her trabzanın tepesine batıyoruz. Köşelere iki tane batıyoruz. Bu şekilde ilerledikten sonra her sırada 4 artıyor arkadaşlar. 4 4 4 olarak gidiyor. Bir alt sıramız 7 idi. Bu sıra 11 olacak. Bir üst sıramızsa 15 olacak. 2 battık. 2 zincir çekiyoruz. Aynı köşeye 1 2 batıyoruz. Mutlaka hep söylediğim gibi bu iki trabzanın arkasında kalıyor. Burayı unutmayın. Sayınız eksilir. Bakın 3 oldu. Battım. 4. Batıyorum. 5 6 7 8 9 10 11. 11 tane. 2 zincir çektik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 2 zincir. Köşeye 2 tane batıyorum. Yine bunun dibindekini şöyle açalım, hafiften görelim.
3 oldu. Bir yanındakine 4 oldu. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olmuş. Ne yapıyoruz? Çektiğimiz 3 zincirin tepesine battık, kaydırma yaptık. İsterseniz üst sıraya geçiyoruz, isterseniz de burada kesiyoruz. Kullanacağınız şeye bağlı olarak değişebilir tabii ki bu. Ben şimdi videoyu bu şekilde bitireceğim. Ben bunun üstüne bir sıra daha eklemiştim. Yani 15 trabzanla bitirmiştim. Ama bu sizin isteğinize bağlı olarak devam eder. Dediğim gibi isterseniz köşelere 3 zincir şu şekilde göstereyim. Bakın şurası 3 zincirli olan kısım çok daha geniş oluyor ki isterseniz ilk sırada da 2 zincir yapabilirsiniz. Ben burayı bu şekilde beğeniyorum. Bu sizin isteğinize bağlı olarak değişir. Sadece bu sayıları kaybetmeyin. Her üst sıraya çıktığınızda 4, 4, 4, 4 artıyor. Bunu istediğiniz kadar da büyütebilirsiniz. Sıra büyüdükçe tabii ki şu aralara çektiğimiz zincirleri büyütmeniz de sizin için daha iyi olacaktır. 2 değil de 3 çekersiniz. Daha güzel durur. Dediğim gibi bu motifi her yerde her şekilde kullanabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom eğer işinize yaradıysa lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da aşağıya bırakıyor olacağım. Sorularınız olursa yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.